D vitamini, kalsiyumun emilimini artırarak kemikleri güçlendirir ve bağışıklık sistemini destekler. Eksikliği durumunda kemiklerde zayıflık, kırık riski ve bağışıklıkta düşüş görülebilir. Özellikle düzenli kortizon tedavisi ile beraber kemik yoğunluğu azalabilir ve kırık riski artabilir. D vitamini, kemiklerin güçlü kalmasına yardımcı olduğu için DMD'li bireylerde, diğer bireylere kıyasla daha yüksek D vitamini seviyeleri hedeflenir. D vitamini doğal yollarla nasıl alınır? Güneş kremi sürmeden öğle saatlerinde 10 ila 15 dakika yüz, karın, el ve kol içleri gibi derinin ince olduğu kısımları göstererek güneşte kalabilirsiniz. D vitamininin emilimi için güneşlendikten sonra hemen duş alınmaması ve birkaç saat beklenmesi önerilir. Besinler için önerilerimiz, somon, ton balığı, sardalya gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı, süt, peynir, yoğurt olarak sıralanabilir. D vitamini seviyesi, 50 ila 70 nanogram ml arasında olmalıdır. Bu aralık, sağlıklı kemik gelişimi ve kas fonksiyonlarının desteklenmesi için idealdir. D vitamini takviyesinin sabah saatlerinde verilmesi tercih edilse de günün her saatinde alınabilir. Genellikle besinlerle birlikte alınmasında sakınca yoktur. Hatta, yağda eriyen bir vitamin olduğu için besinle birlikte alınması daha iyidir. D vitamini takviyesi etiketlerinde IU değeri, yani her damladaki ünite değeri yazılıdır. Her markanın bir damlasındaki D vitamini miktarı farklı olduğu için mutlaka doktorun önerdiği dozda kullanılmalıdır. Kullandığınız takviyenin paketini veya fotoğrafını doktorunuza gösterebilir ve günlük damla sayınızı öğrenebilirsiniz. Kan sulandırıcı kullanmayan DMD'liler, D3 artı K2 vitamini içeren takviye kullanabilir. Ancak, K2 içeren D vitamini takviyeleri devlet tarafından reçete ile karşılanmadığından, bu ürünlerin ayrıca temin edilmesi gerekmektedir. Önemli bilgileri kaçırmamak için DMD Aileleri Derneği sosyal medya hesapları ve YouTube kanalını takipte kalın.